Şeker bedeni çürütür. Tembellik ciltte ölüm işareti bırakır. Çemen otu tohumu çiğnemek nefes darlığını keser. Süt ateşle buluştuğunda kemik kuvveti doğar. Kimyonla birleşince göbek yağ eriyip gider. Gece çayı sabah hastalığıdır. Kekik çayı içmek akciğerlerdeki balgamı eritir. Ayak tabanlarına hardal sürmek baş ağrısını keser. Nar kabuğu kaynatıp içmek bağırsak kurtlarını öldürür. Üzüm çekirdeği yutmak damarlardaki tıkanıklığı açar. Aç karnına ceviz yemek beyin gücünü iki katına çıkarır. Defne yaprağı yakıp koklamak baş ağrısını keser. Soğan suyunu kulağa damlatmak kulak ağrısını bitirir. Havuç suyu içmek göz nurunu artırır. Kıymetli dostlarım, i̇bn Sina'nın bu kadim öğütleri. Şifa olsun diye paylaşıyoruz. İnşallah her birinizin hayatına sağlık, huzur ve bereket katması için dua ediyoruz. Eğer siz de bu dualara ortak olmak. İsterseniz yorumlara bir amin yazın. Böylece bu ilimden daha çok kardeşimiz faydalansın ve şifaya ulaşsın. Isırgan otu çayı, böbrek fonksiyonlarını canlandırır. Kabak çekirdeği çiğnemek, prostat sorunlarını çözer. Zeytin yaprağı çayı, tansiyonun doğal düzenleyicisidir. Sabah açlığına bir fincan ılık su, mideyi uykudan uyandırır. Çörek otu yağını göbeğe sürmek, kadın kısırlığını giderir. Kırmızı mercimek çorbası, kadın hastalıklarının düşmanıdır. Sabah güneşinde 15 dakika oturmak, kemik erimesini durdurur. Kulaklara zerdeçal yağ damlatmak, işitmeyi keskinleştirir. Ayak parmaklarını hareket ettirmek, beyni canlandırır. Zeytinyağı saçlara sürüldüğünde, kökler dirilir, dökülme durur. Çiğ soğan yemek, böbrek taşlarını eritir. Sarımsak ve tuz birleştiğinde, dişlerde inci parlaklığı yaratır. Kan fakirliğinin ilacı şeker kamışının özündedir. Su kulağa girdiğinde yer çekimi dostundur. Bal ile limon uyuşmuş damarlara hayat verir. Su böbreklerin dostu, yürüyüş kalbin en sadık muhafızıdır. Aç mideye soğuk su, kalbe ölüm habercisidir. Güneş ışığı doğrudan alındığında iç hastalıkların kapısını açar. Yemekle su düşmandır mideye. Balın dışındaki her tatlı zehir, her acının içinde şifa gizlidir. Limon gecenin karanlığında cildi ay gibi parlatır. Aç karnabal ömür hazinesini çoğaltır. Siyah nohut çorbası giribin kalın zincirlerini kırar. Sağlık ve bereket dileyen kıymetli kardeşim, yorumlara bir şükür bırak. Böylece bu ilim daha çok kişiye ulaşsın. Lütfen kanalıma abone olma ve beğenmeyi unutmayın. Daha hangi tarz videolar görmek istediğinizi yorum bölümüne yazıp bildirebilirsiniz. Sağlıklı kalın. Sağlık güzelliktir.